Evet, bugün Amazon'dan almış olduğum Bluetooth adaptörü tanıtacağım sizlere. TP-Link marka Bluetooth 5 arkadaşlar. Normalde bu hem Wi-Fi hem Bluetooth özelliği olandan alacaktım. Bir iki tane markada gördüm ama çok iyi yorumlar görmedim. Bununla ilgili de bakalım, fena yorumlar yapmamışlar. Bağlayıp deneyeceğiz. Elimde de bir 4-5 yıl önce almış olduğum Anker marka Amerikan ürünü olduğunu söylüyorlardı. Bayağı memnunum. Sesi gayet yeterli. Bunu masaüstü bilgisayarımın bağlantısı yoktu. Bunu kullanabilmek için ses sistemi almaktansa yani dizi izliyorum arada bir, dışarı götürüyorum. Dedim Bluetooth hoparlör alayım. Bununla birlikte hem bunu bağlarım hem ileride gene kablosuz klavye mouse olduğunda onları da buna bağlamak için aldım. Eğer çok gerekirse wireless, tekrardan da TP-Link'in gene wireless'ı var. Yani iki ürünün tek üründe daha ucuza gelmiyor. İki ürünü beraber de alsak aynı fiyata geliyordu. O yüzden bu şekilde tercih ettim. Ürün şu şekilde minnak bir şey arkadaşlar. Kutudan gördüğünüz gibi bu çıkıyor. Ufak bir USB şeklinde. Bayağı minik. Kutuda herhangi başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi garanti kılavuzu burada. Aynı şekilde nasıl kullanılacağına dair tak çalıştır diye biliyorum. Herhangi bir CD falan yok. Varsa da driver'ı yüklüyoruz. Benim şöyle kasamdan buraya bir uzantım var. Bunu bir buna bağlayıp buradan deneyeceğiz. Daha sonra kasa biraz arka taraftan kasanın arkasına takıp bırakacağım. Evet, şu şekilde yerleştirdik. Bunu bir kenara alalım artık. Şöyle dursun. Şurada. Arkadaşlar, YouTube'dan telifsiz müzik belirleyelim. Sonra telif yemeyelim. Neymiş, nasıl bulunur diye. Bulduktan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, buradan Bluetooth aygıtlarını gösterdik. Aygıtı ekledik. Bu ekliyoruz. Yeni bir cihaz bağla. Bluetooth. Bu işlemleri yaptıktan sonra sesi deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, kontrol ettim. Bluetooth direkt tak çalıştır. Buradan Bluetooth aygıtlarını göster dediğinizde listeyi açıyorsunuz. Önünüze gelen Windows 11 bu arada bu. Direkt açıyorum ses bombasını.
Bunu açtıktan sonra Anker'in Soundcore ses bombası arkadaşlar. Bayağı güzel sesi, ben beğeniyorum. Buradan Bluetooth bağlantı yeri, ses açma, kısma ve açma kapama düğmesi bulunuyor. Buradan kontrol ediyorsunuz. Telefondan bayağı güzel performans sağlıyor. Bluetooth düğmesine bastığımızda taramaya geliyor. Geldiğinizde bilgisayara cihaz ekle dediğinizde zaten direkt burada Bluetooth diyoruz. Soundcore Icon Mini diye geldi. Bağladık. Şu an bilgisayarımız bağlanmış durumda. Bakalım YouTube'un telifsiz müziklerinden bir şeyler açalım. En azından bir tanesini. Şu elektronik olan fena değildi. Sesini test edelim. Sesini açalım. Gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Şu an en yüksek seviyede ses bombası. Son ses bu arkadaşlar. Bana yeterli müzik dinlerken. Tekrardan buradan kısıyoruz. Anker'den memnunum. Örneğin mesela Citroen Ami tarzı bir aracı bulunan, ne bileyim ya da arabada radyosu bozuk olan kişi telefondan bununla çok rahat, ortam sesini zaten çok gelmiyor arabanın içinde. İşinizi görebilir yolda. Hani ben vermiştim bir arkadaşıma, yolda giderken kullanmıştı. Tek sorunu onun telefonu tabii farklı. Telefonunu çok ısıttığını söyledi ama bizim telefonlarda bir problem olmadı. Yani ben kullandığım telefon Oppo bu arada. Oppo'da herhangi bir ısınma problemi olmadı. Şarjı evet biraz yiyor ama telefonun üst tarafında da gösteriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.